Preview.
Kıymetli değerli dinleyicilerim, Borsa Finans TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, Ethereum şu anda 1280 dolardan işlem görmekte. Bu videoda Ethereum'daki tüm detaylara bakacağız. Altcoin'lerde ve Ethereum'da önümüzdeki günlerde bizi ne bekliyor? Yükseliş mi göreceğiz, düşüş mü göreceğiz? Hedef fiyat kaçtır? Tüm detayları bu videoda birlikte inceliyor olacağız arkadaşlar. Dün S&P 500 tarafında güzel bir yükseliş gerçekleşmiş oldu arkadaşlar. Bunun temel sebebi işsizlik başvurularının açıklanmasıydı arkadaşlar. İşsizlik başvuruları açıklandı ve geçtiğimiz aya göre işsizlik başvurularında bir artış görüldüğü için S&P 500 genel anlamıyla dün yükselişe geçti. Tabii ki kripto paralarda korelasyon yüksek olduğu için yine Bitcoin tekrardan 17.000 üzerine attı ve Ethereum'da, altcoin'lerde de genel anlamıyla güzel bir yükseliş görmüş olduk arkadaşlar. İşsizlik bir önceki ay açıklanan 226 bindi ve bu ay açıklanan ilk işsizlik başvuruları 230 bine yükselmiş oldu arkadaşlar. Düşük işsizlik normalde enflasyonun arkadaşlar, eğer işsizlik düşükse enflasyonun artmasına sebep olabilir. Harcamaların arttığı için harcamalar artarsa enflasyonu arttıracaktır. Bunun tam tersi de eğer işsizlik artarsa insanlar işsiz kalacağı için harcamaları azalacaktır. Azalan harcamalar da tabii ki enflasyonun düşmesine sebep olacaktır. Wall Street yatırımcıları genel anlamıyla işsizlikte bu şekilde bir artış gerçekleştiğinde uzun vadede enflasyonu düşüreceği için piyasaların o anda yükselmesini beklerler ve bunu zaten dün net bir şekilde görmüş olduk. Piyasanın net bir şekilde yeşile döndüğünü görüyorsunuz arkadaşlar. Bu videoda da detaylı bir şekilde Ethereum'a bakacağız. Ethereum biliyorsunuz altcoin'lerin lokomotifidir. Altcoin'ler Ethereum'un fiyat hareketlerini taklit eder. Bu yüzden eğer altcoin yatırımları yapıyorsanız Bitcoin'den ziyade Ethereum'u takip etmeniz daha mantıklı olacaktır. Tüm detaylara zaten birlikte bakacağız. Öncelikle kısa vadeli grafiklerle başlayalım. Kısa vadeli grafiklerde Ethereum'da bu noktada 1300 bandı gerçekten önemli bir direnç noktası arkadaşlar. Fiyat hareketi sürekli olarak 1300 bandını deniyor. Ancak şu anda 1300 direnci kırılabilmiş değil arkadaşlar. İlk etapta FTX düşüşünden sonra bir deneme gelmişti. Bitcoin'de tabii ki 18.000'i denedi ancak kırılamadığı için Ethereum'da 1300'den red diyerek tekrardan alt destek noktamız olan 1100 bandına kadar gerilemişti. Daha sonrasında ikinci bir deneme yaptı. Yine kırılamadı. Üçüncü bir deneme yine kırılamadı. Dördüncü denemede de kırılamadığı için hızlı bir şekilde düşüşe geçmiştik. Ancak gelen verinin olumlu olmasıyla birlikte Ethereum bu noktada tekrardan 1300 direncine güncel bir deneme yapacak gibi görünüyor arkadaşlar. Buradaki direnç noktası kırılmadığı sürece şu anda Ethereum dönmüştür. Bu noktada yükseliş trendi başlayacaktır demek için çok erken. Öncelikle buradaki 1300 direnci üzerinde arkadaşlar 4 saatlik böyle net kapanışlar görmemiz gerekiyor. En kötü ihtimalle şöyle 1320'nin üzerinde olması gerekir bu kapanışların. Şöyle 1325'lerde, 1330'larda kapanışlar görebilirsek buradaki direnç noktası kırılmıştır diyeceğiz ve yukarı yönlü fiyatlanmaların görülme ihtimali çok yüksek olacaktır. Eğer böyle bir kapanış gerçekleşirse zaten ilk etapta Ethereum kesinlikle 1500 dolara kadar %15'lik, %20'lik bir hızlı bir yükselişle karşı karşıya kalabilir. Eğer ki bu direnç noktası kırılırsa. Ancak şu anda bu direnç noktası kırılamadığı için buradan red yiyerek tekrardan 1100 dolarları Ethereum'un deneme ihtimali bulunuyor arkadaşlar. Bu yüzden bu direnç noktası kırılmadığı sürece şu anlık piyasa dönmüştür diyemeyiz ve acele etmeye gerek yok. Zaten Twitter'dan bunların anlık bilgilendirmesini yapıyoruz. Eğer Twitter'dan takip etmiyorsanız Twitter ve Telegram adreslerimiz açıklama ve yorum kısmında olacak arkadaşlar. Anlık bilgilendirmeleri Twitter ve Telegram üzerinden yapıyoruz. Twitter ve Telegram adreslerimizi takip etmeyi unutmayın. Kısa vadeli görünümde durum bu şekilde, 1300'ün kırılmasını bekliyor olacağız. 1300 kırılmadan şu anlık herhangi bir yukarı yönlü alım yapmaya gerek yok. Bir alt destek noktamız olan 1100-1000 dolar bandını alım için bekliyor olacağız. Günlük grafiklerde de yine benzer bir durum söz konusu arkadaşlar. Ethereum burada 4400 dolarlara uzanan ilk etapta güzel bir yükseliş sergilemişti. Daha sonrasında ani bir düşüş yaşadı. Daha sonrasında da 4800 dolara kadar ikinci bir yükseliş yaşamıştı arkadaşlar. Bu yükselişten sonra da zaten düşen trend başlamış oldu ve uzun süredir bu düşen trend kanalı içerisinde Ethereum işlem görmeye devam ediyor. Çokça sayıda deneme yapıldı bu direnç kanalına, ancak bu denemeler başarısız oldu arkadaşlar. Şu anda da güncel olarak yine benzer bir denemenin direnç kanalına yapıldığını görüyorsunuz. Burada önemli olan işte 1300'ün kırılımı olacaktır. 1300 kırılımıyla 1500 bandını ilk etapta hedefliyor olacağız. Eğer 1500'de kırılırsa bu yükseliş 1800-2000'lere kadar devam edebilir. Ama öncelikle 1300'ün kırılımını beklemeliyiz. 1300 kırılmadığı sürece şu anda Ethereum'da herhangi bir yükseliş beklentimiz olmayacaktır. 1300 kırılımı da biraz hacimli olması gerekir. 4 saatlik kapanışların minimum şöyle 1320-1330 üzerinde olması gerekir, 1300 direnci kırıldı diyebilmek için. Şimdi uzun vadeli görünümde arkadaşlar zaten uzun vadeli olarak düşen trend içerisinde Ethereum ilerlemeye devam ediyor. Henüz düşen trendten çıkmış değiliz arkadaşlar. Eğer tekrardan fiyat bu noktadaki 1100 dolarla 1000 dolar aralığındaki destek kanalına gelirse bu noktadan alımlarımızı yapıyor olacağız arkadaşlar. 1100 dolar 1000 dolar bandı gerçekten iyi bir alım seviyesi olabilir. Bu aralıktan alım yapacağız. Bu aralıktan yaptığımız alımlarda 1000 dolar altındaki bir günlük kapanışla stop olacak şekilde alım yapacağız arkadaşlar. Eğer bu aralıkta alım yaparsanız sizler de bizimle birlikte böyle bir fırsat gelirse alım yaparsak 1000 dolar altındaki günlük bir kapanışta da stop olacağız. Stop koşulunda yine söylemeden geçmeyelim. 1000 dolar altında stop olarak tekrardan eğer düşüş devam ederse ikinci alım seviyemiz de 800 dolar olacak arkadaşlar. 800 dolarda da ikinci alımı yapmayı planlıyoruz. 1000 dolar altında eğer stop olursak ve böyle bir düşüş devam ederse İkinci alım seviyemiz 800 dolar olacaktır. Şu anda riskler devam ediyor genel piyasa genelinde. Tabii ki S&P 500 tarafında da şu anda riskler devam ediyor. S&P 500'e de kısaca bakacağız ama öncelikle Ethereum Bitcoin paritesine bakalım. Çünkü Ethereum Bitcoin paritesi gerçekten altcoin'lerin seyri için çok çok önemli. Aynı şekilde Ethereum'un seyri için de çok çok önemli. Ethereum Bitcoin paritesinde takip ettiğimiz şöyle önemli bir şey var arkadaşlar. Eğer Ethereum Bitcoin paritesi 0.08'in üzerine çıkarsa Ethereum Bitcoin karşısında çok değerlenmiştir diyoruz ve bu saatten sonra artık Ethereum'daki ve altcoin'lerdeki pozisyonlarımız genel anlamıyla short oluyor. Bitcoin'deki pozisyonumuz da long'a dönmüş oluyor. Ama şu anda bu seviyenin üzerinde olduğumuz için 0.065 ortalama bir değerdir ve bu ortalamanın üzerinde olduğumuzda Ethereum Bitcoin'den daha güçlü. Dolayısıyla altcoin'lerde yine daha güçlü olarak görünüyor arkadaşlar. Ama bu seviyenin altına indiğimizde, yani 0.065'in altına indiğimizde muhtemelen Ethereum Bitcoin paritesinde 0.05'lere 0.06'lara kadar bir düşüş görülebilir. Bu bağlamda da arkadaşlar Ethereum'un Bitcoin karşısında şu anlık biraz değerli olduğunu, tekrardan Bitcoin karşısında bir miktar değer kaybedebileceğini söyleyebilirim. Yani Bitcoin'in fiyatı sabitken Ethereum'da ve altcoin'lerde bir düşüşün gerçekleşme ihtimali olabilir. Keza burada da minör bir direnç noktası var. Şu anda bu direnç noktası kırılmakta zorluk çekiliyor. Geçmişte de zaten benzer şekilde bu direnç noktalarını sürekli olarak görmüştük. Fiyat hareketi bu direnç noktalarını kıramadığı için sürekli düşüşler gerçekleşmişti. Benzer fiyat hareketlerini bugüne kadar sürekli olarak gördük arkadaşlar. Önemli olan buradaki düşen fiyat hareketinin kırılmasıdır. Bu hareket kırılamadığı sürece şu anda ilerleyen günlerde Ethereum'un Bitcoin karşısında bir miktar daha değer kaybetme ihtimali çok yüksek olacaktır. Bu yüzden şu anlık Ethereum alımları için veya altcoin alımları için aceleci olmaya gerek yok. Öncelikle Ethereum'da 1300 kırılımını görmemiz gerekiyor veya Ethereum Bitcoin paritesinde buradaki düşen fiyat hareketinin kırılmasını beklemek daha mantıklı olacaktır arkadaşlar. Hemen Total 2'ya bakalım. Total 2'de altcoin'lerin ve Ethereum'un total market cap'ini gösterir arkadaşlar bize. Burada da yine şu anlık Total 2'de de herhangi bir düşen trend kırılımı görmüş değiliz. Sadece 240 dakikalık grafiklerde bu noktada bir tobo formasyonu olduğunu net bir şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Tobo formasyonunun kırılımı gerçekleşmişti. Kırılımdan sonra ufak bir yükselişte gördük ama daha sonrasında tekrardan fiyat hareketi altına indi ve şu anda da bu seviyenin üzerine çıkmakta zorluk çekiyor. Yani 485 milyar doların üzerine çıkmakta zorluk çekiyor Ethereum ve altcoin'lerin toplam market cap'i. Bu yüzden arkadaşlar buradan red yiyerek tekrardan Ethereum ve altcoin'lerin düşme ihtimali de bir o kadar yüksek. Ethereum için 1300 dolar direnci kırılamadığı sürece şu anlık çok da büyük bir beklentimiz yok ve Bitcoin karşısında değerli olduğu için daha çok değer kaybetmeye meyilli olduğunu söyleyebilirim. Az önce Ethereum Bitcoin paritesinde göstermiş olduğumuz düşen trend yapısının devam etmesi ve Ethereum'un Bitcoin karşısında bir miktar daha değersizleşmesi çok muhtemel arkadaşlar. Tabii ki böyle bir hareket görülürse Bu da altcoin'lerin de yine hızlı bir şekilde düşebileceğini bizlere göstermiş olur. Öncelikle onayı beklememiz gerekiyor. Onay nedir? Ethereum'da 1300 dolar direncinin kırılımı ve eğer Ethereum ve Bitcoin altcoin'lerin rallisi görülecekse burada en önemli şey Ethereum Bitcoin paritesi olacaktır. Ethereum Bitcoin paritesinde de arkadaşlar buradaki fiyat hareketinin, düşen fiyat hareketinin kırılmasını beklemek daha mantıklı olacaktır. Çünkü şu anda sürekli olarak zirve fiyatlar düşmeye devam ediyor. Zirve fiyatların düşmesi fiyatın düşen trendde olduğunu bizlere gösterir. Şu anda Ethereum Bitcoin paritesi düşen trendde olduğu için önümüzdeki günlerde de Ethereum Bitcoin karşısında düşme ihtimali yine bir o kadar yüksek. Bu ihtimali de yine göz önünde bulunduracağız. Asıl alım yapacağımız önemli seviye 1000 dolar 1100 dolar aralığı olacaktır arkadaşlar. Şu anda bu aralığı alım için bekliyoruz. Alım için acele etmeye gerek yok. Sürekli işlem yaparsanız sürekli zarar edersiniz. Sadece doğru zamanlarda işlem yapmak önemli. Doğru zamanlarda girip doğru zamanlarda çıktıktan sonra muhtemelen istikrarlı bir şekilde uzun vadede sürekli olarak kar ediyor olacaksınız. Bu yüzden aceleci olmaya gerek yok. Doğru seviyeyi bekliyor olacağız. Fiyatı kesinlikle yakalamaya çalışmayın. Fiyatı yakalamaya hiçbir zaman çalışmıyoruz. Fiyatın istediğimiz seviyeye gelmesini bekliyor olacağız arkadaşlar. Bu işsizlik sayısının artması da yine kısa vadeli bir yükseliş getirse de bizlere uzun vadede yine düşüşe sebep olabilir. Asıl belirleyici karar 13 Aralık'ta açıklanacak tüketici fiyat endeksi verisi olacak ve 14 Aralık'ta açıklanacak Fed faiz kararı olacak arkadaşlar. Şu anda 13-14 Aralık'a kadar piyasa biraz daha sessiz ve hacimsiz ilerleyebilir ama 13-14 Aralık'tan sonra yön daha net belli olacağı için artık önümüzü bir miktar daha net görebileceğiz 13-14 Aralık'tan sonra. Bu yüzden o tarihleri bekliyor olacağız. Alım seviyelerimiz gelirse 1100 ve 1000 dolardan alım yapacağız veya 1300 dolar direnci kırılırsa yine Ethereum'da yukarı yönlü alımlar yapıyor olacağız arkadaşlar. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Bu videoda sizlerle birlikte Ethereum'daki ve altcoin'lerdeki beklentilerimizi konuştuk. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermeden videomuzu tamamladık. Güncel Ethereum analizi bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Preview.